Bugün Deliziosa'da yapılan Cacio Cavollo peynir yapımının aşamalarını izledim. Deliziosa gizli formülüyle yapılan telemeler sulu haşlama makinesinde haşlanıp hamur haline geliyor. Evet, burada görüyorsunuz, sulu makinede haşlanıyor. Formuna gelmesi için çevriliyor ve usta tarafından kontrol edilip bakılıyor. Usta bu hamuru alıp elleriyle yoğurup şekillendiriyor. Hamur sıcak olduğu için eldiven kullanamıyor. O yüzden niçin eldiven takmıyor diye sormayın. Bayağı zahmetli bir iş. Bayağı bir uğraşıyor, yoğuruyor ve soğuk suda şekillenmesine yardımcı oluyor. Daha sonra yukarıdan fazlalık olan kısmı kopartıp kalan kısmı soğuk suyla tekrardan mühürlüyor ve en son soğuk suyun içerisinde eliyle tekrar yoğurup şekillendiriyor ve en sonunda boğazına bir ip bağlanıyor ve işlem bitiyor. Hayır, hemen buradan alınıyor ve tuzlu suya, bomeli su veyahut da salamura dediğimiz yerde 24 saat bekledikten sonra askılara alıyor. Buradan da 10-12 derecelik dolaplarda minimum 2, maksimum 6 ay beklemek üzere yola çıkıyor. Ve olgunlaşan Cacio Cavollo'lar mühürlenip paketlenip soframıza gelmek için hazırlanıyor. Siz de bu güzel lezzetlerin tadına varmak istiyorsanız OBK75 koduyla indirim kazanabilirsiniz.